Uzun vadede yatırım aracı olarak görülen ve eskilerin yastık altı birikimi olan altını vatandaşın alabilmesi her geçen gün biraz daha zorlaşıyor. Gram altın beş yüz kırk yedi lirayı gördü. Peki kuyumcular ve vatandaş altındaki son yükselişi nasıl değerlendiriyor?
Rekor üzerine rekor kıran altın yine baş döndürdü.
E, şu an yirmi dört ayar altın beş yüz kırk yedi lira. Cumhuriyet altını e, üç bin altı yüz seksen üç bin yedi yüz seviyesinde. E, yarım altın bin yedi yüz altmış, çeyrek altın sekiz yüz seksen olarak şu an güncel devam ediyor.
Piyasalar yine hareketli. Altının gram fiyatı beş yüz kırk yedi lirayı gördü. Peki piyasadaki bu hareketliliğin sebebi ne?
Kuyumcular Odası Başkanı Fikret Çakmakçı'ya göre yükselişi tek sebebe bağlamak doğru değil.
Laştırmak tabii ki yanlış. Özellikle e, Covid on dokuz hastalığının ülkeler merkez bankalarına, ülkelerin ekonomilerine vermiş olduğu zararlar, e, fabrika siparişlerine, yani üretim azlığı, onun dolayısıyla. E, bunun yanında Amerikan Merkez Bankası'nın tahvil satışları tabii ki ons bazında altının yükselmesine bayağı sebep oldu. Tabii ki Merkez Bankası'nın etkisi var ama e, yani bunun yüzde beşlik bir kısımdır diyebiliriz yani özellikle. E, Avrupa'nın durumu, enerji fiyatları, dünya genelindeki ener-, enerji fiyatlarının yükselişi, özellikle altın fiyatlarını, döviz fiyatlarını tabii ki iç piyasada, e, Merkez Bankası'nın almış olduğu karar dolayısıyla etkiledi.
Uzmanlara göre altındaki yükseliş devam edecek.
Yani şu an ülkede pandeminin dördüncü dalgası devam ediyor. Ülkelerdeki vaka sayı-, sayıları artıyor, üretimler düşüyor. Yani bunların hepsi önümüzdeki günlerde bu fiyatların daha yükseleceği anlamında.
Peki altın fiyatlarındaki yükseliş devam ederken vatandaş nasıl hareket etmeli?
Biz gene söylüyoruz, hiçbir zaman günübirlik hiçbir şekilde düşünmesinler. Altın uzun vade yatırım aracıdır. Yani bugün e, dün beş yüz altmış beşi gördük. E, şu an beş yüz kırk beş beş yüz kırk yedi seviyelerinde. E, bu demek değildir ki yani altın düşüyor. Yastık altı yatırım aracıdır. Yani aldığınız zaman altını unutacaksınız. En az altı ay bir yıl süreyle yatırıma devam edeceksiniz.
Vatandaşsa her ne kadar altına yatırım yapmak istese de gelirlerin artı bir yatırım yapmaya olanak tanımadığından dert yanıyor.
Vallahi şu an çok yüksek, aynen. Yapamayız ki, maaşlar çok düşük. Yani bir üç bin lirayla ne yapabilirsin ki?
Ya ne birikimi, biz geçim zor yapıyoruz. Mazot gidiyor, dolar çıkıyor, euro çıkıyor. Garibanlar ne yapsın? Ekmek bulamıyorlar.